Üniversite hazırlık sürecinde doğru kaynak kullanımı en önemli konulardan biri. Öğrencilerin sıklıkla yaptığı hatalardan birisi bilindik ve zor kaynakları tercih etmektir. Şunu unutmayın ki temelinizin olmadığı bir ders için en çok satılan bir kitabı alarak o kaynaktan hiçbir şey anlamamanız size fayda sağlamaz. İlk aşamada basit ancak sizin anlayacağınız bir dilden kaynak seçimi de yapabilirsiniz. Öncelikle doğru kaynak seçimi yapmalı, ardından ilerleyen süreçlerde farklı kaynaklardan da çalışarak bilgilerinizi oturtmalısınız. Sınava hazırlanırken gereğinden fazla kaynak almak yarardan çok zarar getirebilir. Çünkü her yarım kalan kaynak senin bu işi başaramayacağın olgusunu yaratır ve tamamlamadığın bu kaynaklar yüzünden sürekli suçluluk hissedersin. Bu yüzden kaynakları alırken biraz daha seçici davranmak gerekir. Dikkat etmen gereken ilk şey herkesin bir yayını çözüyor olmasının o yayının iyi olduğu anlamına, iyi olsa bile sana uygun olduğu anlamına gelmediğidir. Sosyal medyada, internet sitelerinde veya arkadaşlarının ellerinde görüp aldığın kitaplar bir bakıyorsun ki boyunu geçmiş. Fark ettin mi bilmiyorum ama ne kadar çok kaynağın olsa da yine çözdüğün birkaç kaynak oluyor aslında. İşte bu yüzden sadece ihtiyacın olana sahip olman hem ekonomik açıdan seni rahatlatacak hem de bir kitap yığınını görmediğin için psikolojik olarak da seni yetersiz hissettirmeyecek. Peki nasıl seçeceğiz doğru kaynağı? Kriterlerimiz ne olacak? Değerlendirme kriterlerimiz şu şekilde olmalı. Birinci olarak zorluk seviyesi. Kaynak içerisinde bulunan kolay, orta ve zor soruların dağılımına göre ortalama bir ölçüm olarak bunu düşünebiliriz. 2. Başlangıç seviyesine uygunluk. Temel eksikleriniz varsa her kaynak başlangıç için size uygun olmayabilir. Çünkü kademe kademe seviyenizi yükseltmeniz gerekir. Başlangıç seviyesinde belki sınavda çıkmayacak fakat öğretici olan sorular da çözmek gereklidir. Bazı kaynaklar öğretici yanıyla ön plana çıkarken bazı kaynaklar da farklı soru türleri görmek açısından zengin olabilir. 3. Müfredata uygunluk. Bir kaynak içerisinde kaldırılmış konuların bulunması, yeni konuların bulunmaması, artık sorulmayacak soru türlerine sıklıkla yer verilmesi ciddi zaman kayıplarına yol açabilir. 4. Soru çeşitliliği. Bazen bir kaynak içerdiği soruların kalitesiyle ön plana çıkarken farklı soru türlerini içermesi açısından zayıf kalabilir. Bu tarz durumlarda bu gibi kaynakları tek başına referans almak yeterli olmayabilir. 5. YKS'ye uygunluk. YKS sorularının düzeyi ve türü açısından ÖSYM'nin son 10 yıldaki sınavlarından belirgin farklılıklar göstermiştir. Temel kavramlar sorulmuş, zorlayıcı işlem sorularına yer verilmemiştir. Matematik ve yorum yeteneğinin birlikte kullanılmasının gerektiği sorular sorulmuştur. 6. YKS öncesine uygunluk. 2018 öncesindeki son 10 yıla baktığımızda gördüğümüz soru tiplerini artık eski tarz sorular olarak anıyoruz. ÖSYM Yeni tarz soruların yanında eski tarz sorular sormaya da devam etmekte. 7. Tasarım ve grafik. Tasarım ve baskıda sadeliği tercih ediyoruz. Soruların önüne geçmeyen, soruları anlamamızı zorlaştırmayan ve mümkünse basit olan tasarımları tercih ediyoruz. Renklerin kullanımı, soru çözümleri için uygun boşlukların bırakılmış olması, çizimlerin soruya uygunluğu gibi kriterleri de bu başlığa dahil edebiliriz. Bu değerlendirme kriterimizin diğer kriterler kadar önemsenmemesi daha uygun olacaktır. Kriterlerimizi belirlediğimize göre şu şekilde kaynak seçebiliriz. İlk etapta ders hakkında hangi seviyede olduğumuzu belirlememiz gerekiyor. Başlangıç, orta ve ileri seviyelerden hangisinde kendimizi görüyorsak o seviyeye ait kaynakları araştırıyoruz. Her ders için kaynak isimleri bulup bir kağıda yazıyoruz. Sonra bulduğumuz kaynakları mümkünse kitapçıya gidip elimize alıp inceliyoruz. Tasarımına, rengine, içeriğine, yazı tipine, sorular arasındaki boşluğa bile bakıyoruz. En önemlisi kitaptaki soruların çözümü var mı? Son yıllarda çıkan kitapların genelde çözüm videoları oluyor. Ama yine de çözümleri var mı yok mu bakmakta fayda var. Çözüm videoları soruları çözerken ilk aşamada işinize yaramayacak. Ama soruyla yeterince uğraşıp çözemediğiniz zaman elinizin altında çözümünün olması sizin işinizi kolaylaştıracaktır. İncelemenizi yaptıktan sonra hangisiyle çalışmaktan hoşnut olacaksak onu seçiyoruz. Gününün önemli bir kısmını seçmiş olduğun kaynaklardan ders çalışarak geçireceksin. Belki sene boyunca en çok baktığın şeyler onlar olacak. O yüzden kesinlikle çalışmaktan zevk alacağın kaynağı seçmelisin. Seçtiğin iki kaynakla bir süre çalışmak, kaynaktaki testleri %80 ve üzerinde doğruluk oranıyla çözebildiğinde bu kaynağı bir kenara koyup bir üst seviyedeki kaynağı yine aynı yöntemle alıp çalışmak senin için en makul yöntem olacaktır. Böylece hem 3-5 kaynağı birden alıp kendini maddi açıdan zorlamazsın, hem de hangisine çalışayım diye düşünerek gününü bitirmezsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.